26 Eylül Pazar günü Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyasetinde VarakaHaç Yortusu ve geleneksel Sevgi Sofrası günü kutlandı. Patrik II. Sahak Türkçe ve Ermenice vaazlar verdi.
Samatya Surp Kevork Kilisesi'nde 26 Eylül Pazar günü VarakaHaç Yortusu ve geleneksel Sevgi Sofrası günü kutlandı. Kilisenin din görevlisi Peder Zohrab Civanyan'ın sunduğu Kutsal Sunu ayinine Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyaset etti. Diyakos Haçik Sarılı önderliğindeki kilisenin diyakos, artdiyakos ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Kıdemli Peder Antreas Hagopyan ve Peder Şirvan Mürzyan'ın hazır bulunduğu ayinde, ilahileri şefleri Sevan Agoşyan yönetiminde ve orgu eşliğinde Samatya Surp Kevork Kilisesi Korosu seslendirdi. Patrikliğin Facebook sayfasından canlı olarak da yayınlanan törende Patrik II. Sahak Türkçe ve Ermenice vaaz verdi.
Haç'ı Hristiyanlar düşündüğünde genellikle ışık saçan bir sembol olarak düşünürler. Hristiyan sanatında da genellikle haçın çevresinde ışınlar çıkar. Haç ışıktır. Bize ışığı gösterir. Tanrı'nın ışığını gösterir ve ışık bizim hayatımızda çok çok önemlidir. Tanrı ışıktır der kutsal kitap. Dolayısıyla Tanrı'nın sözleri de ışıktır. Mezmurun dediği gibi senin sözlerin adımlarıma çıradır diyor. Işıktır. Işık bizi karanlıkta yolumuzu görmemize izin verir. Işık bizi rahatlatır. Karanlıkta her görüntü bize bir canavar gibi gelir. Bütün zamanlarda insanlığın bütün sorunları hakikate, hakikatin ışığına itaat etmemekten kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla haç bize hakikatin ışığını hatırlatmaktadır ve hakikatin ışığı çok önemli bizim için. Işık aydınlatır ama zorlamaz. Neymiş? Işık aydınlatır ama zorlamaz. Tanrı'nın sözleri aydınlatır ama zorlamaz. Çünkü centilmen bir Tanrı'nın ışığıdır. Bize özgürlük vermiştir ve önce kendisi sayar o özgürlüğü. Der ki ışık bu.
Yol bu. İster git, ister gitme. Gitmezsen eğer sonucuna katlanırsın. Işık aklımızı aydınlatan bilgi ışığıdır ve ışık ruhumuzu aydınlatan vahiy ışığıdır. Bütün bu ışıklara insanın ihtiyacı var. Bu ışıklar olmadan biz yolumuzu zor buluruz. Ve hayatımızdaki bütün yanlışlar, bütün kötülükler biz ışığa ihanet ettiğimiz içindir. Ve bu benim sözlerim bir ışık. Ve ışık bizim okullarımızın üstünde parlıyor. Aklın ışığı, sağduyunun ışığı, bizim Hristiyanlığımızın ışığı. Ve diyor ki bize, okullarınızı koruyun. Okullarınızı güçlendirin. Okullarınızın kalitesini artırın. Öğretmenlerinize iyi bakın. Çağdaş eğitim neyse onu verin. Bu ülkeye entegre olmuş iyi vatandaşlar yetiştirin. Akıl bize bunu söylüyor. Aklın ışığı bunu söylüyor bize. Peki Hristiyanlığımız bize ne diyor? Diyor ki iki gömleği olan birini olmayana versin. Hristiyanlık ne diyor bize? Bize diyor ki sana ne yapılmasını istiyorsan sen de başkasına onu yap. Bu bizim ışığımız. Yani patriğinizin ışık göstermekten başka yetkisi yok. Öneriyorum. Doğru budur diyorum. Tanrı'nın Koran'ından konuşuyorum. Daha ne yapayım? Işık bu. Hristiyansanız eğer, ki ona inanıyorum, bizim yöneticilerimiz de Hristiyan, o zaman dinleyecekler patriklerinin sözünü. Ama siz diyorsunuz ki Allah'ı dinlemeyen insanoğlu patriği dinlememiş yok mu? Ve maalesef biz bunu yaşıyoruz. Ama dediğim gibi bizim imanımızın üç temeli iman, umut ve sevgi. Öyle ki bu imanı kaybetmeden umudumuza sarılarak ve sevgimizle biz bu yolu yürüyeceğiz. Ve bu yol bizi aydınlığa taşıyacak çünkü ışığın çocuklarıyız biz. Işıkta yürüyoruz. Karanlık bir şey yok. Işığı bulmak isteyenler için ışık hep hazır. Ve İsus dedi, ışığınız var ki yürüyün o ışıkta. Çünkü bir karanlık geliyor ki kimse işleyemez o zaman.
Işık sizinle olsun sevgili kardeşlerim. Haçın gücünden, haçtan bu yansıyan hakikatin ışığı sizin yolunuzu aydınlatsın. Işıkla pazarlığa girmeyin. O size bir gerçeği söylüyorsa başınızı eğin, alçak gönüllülükle kabul edin. Rab hepinizi bereketlesin.
Vaazın ardından komünyon dağıtımına geçildi. Sonrasında tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Ardından kilisenin sevgi sofrası Patrik Hazretleri tarafından okunan dualarla kutsandı. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda salgın koşulları nedeniyle sofra kurulup kutlama yapılamadı.